Bak ara ara ben de fark ediyorum. Modsunuz abi. Küfretmeyin ya. Modsunuz diye engellenemeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz abi? Anlamadım onu. <laughs> Modlar cidden küfür etmeyin. Sonra diğerlerine de kötü örnek oluyor. Diğerleri de küfrediyorlar. Bu chat iyicene küfür etmeye başlıyor.
Aynen. Yarrabidiniz. <laughs> Ne kadar komik ya.
Komik değil.
Abi olamıyorum ya. Katil matil olamıyorum ben ya.
Aga be.
Katillik en çok bana yakışacak.
Oynamıyorum lan. Katil olmak canlı yayında bir daha oynarsam şerefsizim ya.
Oynadı. Lan! Adam yok.
Faruk bana mı diyorsun lan bunu? Yavşak mavşak. Sen kimsin lan?
Berat kesme lan. Allah belanı versin. Abi çıldırıyorum ya. Kim? Aa Berat'ı gördü herhalde.
Elektrik odasında buldum. Bulduğum an vente girdi, göremedim. Aa ben reportlamadım mı?
Aynı anda Abicim bir dakika.
Çünkü aşağıdan
Oradan sağa gidip bir daha geri geldi.
Lan
Benim sahnelerime ne zaman gelecek çok merak ediyorum ya.
Bir saniye bir.
Çıktığını görmedim ama.
Ali abinin bir savunmasını alalım öyle olur.
Ne savunması? Ben savunmuyorum bile.
Ben orada çok görev yapıyorum. Ama
Abim kendini hiç savunmuyor, sonra niye beni oyundan attınız diye ağlıyor ya.
Savunsam diye düşünüyor şu an galiba.
Doğru.
Abi beni öldürmüşler.
Şu an unuttu, açmayı unuttu.
Galiba aynen mikrofonu açmıyor.
Ali abi
mikrofonum mu kapalı benim? Ben de <laughs> sabahtan... Arkadaşlar <laughs> çok saçma ya. Mikrofon sabahtan beri bir şeyler diyorum, duymuyorsun.
Ali abi iyi zaman kazandın ama.
Yok ne zaman kazanması ben o abi.
Arkadaşlar merhaba. Görmüş olduğum üzere son bir göreviniz kalmış. Ve ben de tek katil olduğum için son bir görevde şerefimle ölmek istiyorum.
Harbi mi?
Evet.
Körü koysan koklayarak daha iyi oynar.
Ben Akın Güngör'ün olduğunu düşünüyorum.
Bana suç attığın için ben de sen olduğunu düşünüyorum.
Tamam Akıncığım.
Bence ikisi de katil.
Arkadaşlar ben de çok saçma bir şekilde Volgar'dan şüpheleniyorum. Çünkü ben
Herkes birbirinden şüpheleniyorlar.
Kapıyı üstüme kapattı.
Volgar geçti.
Arkadaşlar ben bir tuvalete gidiyorum. Bunlar zaten daha bir saat daha oynarlar. Ben geliyorum.
Volgar sanmıyorum yapacağını. Ya
Volgar belki.
Bunu ben de yapıyorum bu arada. Bunu ben de yapıyorum. Yayın dışı olduğum zaman yapıyorum. Yayında yapmıyorum bunu da. Yayın dışı olduğum zaman içeriye gidiyorum, çay demliyorum, telefonda oynuyorum, uğraşıyorum. O sırada kulaklığın sesini çıkartıyorum. Discord'un sesi sürekli geliyor bana. Yeni bir oyuna geçecekleri anda tekrardan bilgisayarın başına gelip arkadaşlar 2 saattir sizi bekliyorum ya falan diyorum böyle. O yüzden bunu ben de yapıyorum. Altun Suyu o yüzden hiçbir şey demiyorum.
İkinci geçen.
Adam bildiğin gitti. Haklı yani.
Hayda. Herkes seni gördü lan.
Ya ya. Böyle bir şey olamaz.
Dur lan. Berat'ın yayına girdim söyledim arkadaşlar ya. Şerefsiz ya. İlk beni öldürdü gitti. Ben gidip kahve yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın yani ben katil olamıyorum amına koyayım ya. Az önce
İçeri girmeden önce Akın'ı gördün mü hiç?
YBC bir saniye kanka ya.
Ya bağırma lan şerefsiz.
<laughs> Harbiden niye bağırmışım lan orada ben?
Oğlum anlamıyorum.
Dur dur.
Aa evet hatırladım. Niye bağırdığımı hatırladım ama çok haklı bir sebepten bağırmıştım orada. 90 saniye mi ne konuşuyoruz herhalde? 45 yani yarısından fazla YBJ konuştu ve çok boş konuştu arkadaşlar. O yüzden yeter artık lan dedim, sal dedim yani. O yüzden bağırdım.
Yok o sen miydin?
Bendim kanka, YBJ'yi katladayım da geriye kalanlar hiç umurumda değil dedim. YBJ'nin ölüsünü aldım, rahatım artık.
Niye lan şerefsiz?
Lan 2 saat sen konuşuyorsun, sus
ya. Ya zaten bağırmandan anlamıştım katil oldum. Direkt sana verecektim. Aa bu işin içinde bir bok var a**ayım ya. 5-6 aydır oynuyorsun ha.
<laughs>
Bakıyorsun öyle
yine mağrur. Aa ikimizi double kill almışlardı bunlar. Şerrolar. Bak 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 double kill. Enzel'le aynı anda öldük.
Evet Crewmate. Atıyorum telefonu. Ananı satayım kırıldı. Sert yere geldi arkadaşlar.
<laughs> Çok komik espri lan vallahi.
Harbi lan, Allah kahretmeye seni ya. Kim öldürdü lan orada?
Çıldıracağım ya, ben gidiyorum abi.
Kim öldürdü orada? Yine göremedim lan.
Çok komik espri lan vallahi.
Ya. Ay YBJ.
İlk ölüyoruz ya. Çıldıracağım ya, ben gidiyorum abi. Ben de
İşte bak bunun gibi şerolar yüzünden abi. Bak adam hiçbir görevini yapmamış, tamam mı? Öldüğü zaman diyor ki ben gidiyorum kahve yapmaya. Sonra diyoruz ki bu görevler niye bitmiyor? Ölüler görev yapın diyoruz. Ölen gidiyor abi, kalkıyor masadan gidiyor içeriye. Kahve yapıyor, çay yapıyor. Bu arada kendimi de eleştirmiş oldum. Evet, kendimi de eleştirdim. Süper abi.
Kahve yapıp geliyorum arkadaşlar. Yeter ya.
Süper.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Buradan da söylüyorum. Yueko katil.
Öldü Yueko.
Ha. <laughs> Olsun. Siz yine de bir dikkat edin ölüsüne de dirisine de.
Kesin
Ben bir şey söylemek istiyorum lütfen, çok önemli bu. Oyundaki Tutku ben değilim şu anda.
Harbi mi?
Gerçekten ben değilim.
Atın abi, atın, atın gitsin, at gitsin.
Bir dakika, oyundaki Tutku kim? Anlamadım.
At Tutku'yu, at Tutku'yu, at. At, at, at.
Aa, oha! Şimdi anladım olayı. Tamam.
Bu oyundaki Tutku.
Discord'da Tutku var. Oyunda da Tutku var. Discord'daki Tutku oyuna girememiş.
Başkası girmiş. Fake hesap girmiş. Discord'daki Tutku da diyor ki oyundaki Tutku ben değilim. Ne biçim açıkladım ya, Allah benim cezamı vermeye.
Ben değilim şu anda.
Harbi mi?
Gerçekten ben değilim.
Atın abi, atın atın.
Oha ya.
Atın.
At at at.
Fake girmiş.
O zaman asalım abi.
Oha!
Oha!
Girmenin şeyi arasını. Fake'i ne ara?
İnanılmaz ya. Zekasına hayran kaldım. Keşke atmasaydım. Volgar.
Kimi reportladım?
Net.
Ali'yi mi reportladım?
Net Volgar abi.
Arkadaşlar
Volgar.
<laughs> Harbi lan, niye satıyorsun adamı?
Sikim Sonic bir görevmiş arkadaş bu. Yaprakla görevlerden sıkıldım ya. İki tane yaprak görevi yaptım.
Gülüyorsun konuşurken, dur ya.
Lan gülürüm çünkü gülürüm gülürüm.
Garibanın yüzü gülürüm amına.
Verin bana lan, tamam verin bana, malsınız ya bana verirseniz. Akına verseniz.
Abi s**em ya. Benim almadığım kill bana geldi ha oğlum.
Afiyet olsun kim içtiyse, çok güzel öpürdetti, canım çekti.
Bir tane tezim var, dinler misiniz?
Dinle.
3 oyundur Berat Ali ilk ölüyor, ilk ölmediyse imposter'dır diyor.
Yok abi.
Eymen'i alt motordan, yani radyasyonun neydi lan? Radyatörün yukarısından doğru gelirken gördüm. Belki Medbay'de kestikten sonra bir tur atmış olabilir. Aynı zamanda
Oğlum Eymen öldü lan. Ben bu oyunda var mıyım? Ben de ölmüşüm. Dinlemiyordum kesin. Yoksa gülme krizine girerdim.
Dark Angel'ı da oralarda gördüm. İkisinden biri olma şüphem var yani. Yukarıdan geliyorlardı yani.
Eymen öldü zaten abi.
Laz burada beni insanların içinde öldürdü.
Oha.
Oha.
Laz.
Ali abi bu kadar kolay olamazdı ya.
Ali abi.
Ali abi vente atlamazsın 3 kişinin yanında ya.
Hala beni seviyor musun?
<laughs> Ne alaka?
Ne biliyorsun? Niye beni aramıyorsun?
Abi Laz 2 saattir bu görevi yapamaz.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Git buradan. Laz sensin ya. Net.
Şey mi dedim, Pavarotti?
Abi o kadar uzaktan beni öldüremez ki. Abi!
Harbi nasıl öldürdü lan?
Biraz bok yoluna gittiği gibi oldu ama inşallah doğrudur. Yoksa kaybettik zaten. Çok güzel.
Çok kolaydı bu arada.
Sen ne yapıyorsun lan? Gelme peşimden çok. Siktir git.
Ben de kendime veriyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Uğraşın katille. Bulun bakalım.
Abi ben her zaman ölüyüm ya. Şuraya baksanıza, Yueko her zaman ölü. Yueko her dakika ölü ya.
Hadi.
Uğraştılar ve buldular abi.
Bir impostor olamıyorum siz ki. Aa yeter ya. Bir kere olur insan ya.
Yerde bir ceset yatıyordu.
Oha.
Enzel'e
Arkadaşlar bu arada Berat Ali değil.
Tamam ben de değilim o zaman Enzel, Turaç, Tutku.
Senin olmadığını nereden biliyorsun?
Ben kendim biliyorum. O bana yeter.
Akın Akın.
Ha, pardon.
Çünkü sen Slorian'ın yanındaydın.
<laughs> Sabahtan beri zaten onu dedim. Abi ben kendime veriyorum ya. Gerçekten. Ben ver bana eğleneyim ya. Volgar kazanmasın lan. Lanet olsun ya. Böyle bir oyun anlayışı.
Güzel oyundu arkadaşlar. Volgar güzel katillik yapsın.
Böyle bir-
Ben miydim?
Ya bana ne abi ya, sabahtan beri bu kadar salaklık olmaz ya. Sanırım bir saati geçti. Hala impostor dur.
Oo.
Oo.
Ali abiye vereceğim ben direkt.
Arkadaşlar iki tane çocuğum var, lütfen beni öldürmeyin. İki tane.
Berat oyunda bile kaçmış.
Berat eşeğsiz mi ürettin oğlum?
Abi Ali abi ne yapmamı istiyor ben anlamadım. Kapıları falan kapatıyor. İki kişi var abi içeride. Ne yapayım ben? Çat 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 hile açıp mı vurayım? Ne yapayım? Ne istiyor yani? Abi! Ali abi gerçekten tebrik ediyorum. Ali abi sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ben anlamadım ki. Dört kişi yan yana duruyoruz. Bütün kapıları kapatıyorsun. Ben nasıl öldüreyim orada adamları?
Kanka bak ben zaten Medya odasındaki
Abi ya ben şey yaptım ya. Sinirlendim ya.
Oğlum buraya patla lan geri zekalı. Oğlum. Ben kendim hiç burada olmayı konuşamadım. Hiç burada olacağımı tahmin etmedim lan. Video boyunca kendimi arıyorum, adam akıllı bulamadım. Videonun en güzel yerinde varmışım lan.
Sinirlendim ya.
Oğlum buraya patla lan geri zekalı. <laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat. <laughs> Ay güzelmiş. Güzel güzel. Beğendim, çok güzel. Like'ımızı atalım. Yorumumuzu da yapalım. La en sondaki değişik varlık kimdi ya? Ben çözemedim ya. Evet. Yorum yap. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi güzel video olmuş Eymen. Eline koluna sağlık. Çok güzel. Random animasyonlara devam edelim. Ondan sonra başlayacağız. Nerede bu? Soramazsın pezevenk. İzleyelim bakalım.
Sektörde ünlü insanlar tanıyor musun?
Oho, çok. Mesela tokatlamak serbest. Küfür mü yasak?
Soramazsın'ın ilk bölümünde Vedat'la birlikteyiz. Vedat bir pezevenk. Merhaba Vedat.
Merhaba.
Pezevenk küfür olarak kullanılan bir kelime olduğu için soruyorum. Sana pezevenk denmesinden rahatsız oluyor musun?
Hayır, aslında pezevenk halk arasında zeki anlamına gelir.
Oha, ciddi misiniz lan? Ciddi değildir değil mi? Bence ciddi değildir abi. Yok abi yok. Yok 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 yok. Vedat bir peze... <laughs> Vedat kim? Vedat kim abi?
Birisi zekice bir şey yaptığında sen de az pezevenk değilsin demezler mi yahu? <laughs>
Ha, oradan anlam oradan.
Sanırım öyle. Peki pezevenkliğin raconu var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Pezevenkliğin adabı vardır. Önce kimi sattığını bileceksin, sonra kim için sattığını bileceksin. Mesela
<clears throat> Anladım sanırım. Peki küçükken hayaliniz hangi mesleği yapmaktı?
küçükken pazarlamacı olacağım derdim hep.
Sonra nasıl pezevenkliğe döndü?
Bu da bir çeşit pazarlamacılık mı diyecek? Ne diyecek gerizekalı?
Yok, hep pezevenklikti. Fakat babam kızardı pezevenk olacağım deyince. En sonunda pazarlamacı de bari pezevenk. Eşe dosta rezil olduk dedi.
Fiyatları neye göre belirliyorsunuz?
Fiyatları spor salonunun aylık fiyatlarına göre belirliyoruz.
Hı?
Nasıl yani?
Bize gelen bir kişi bir aylık spor yapmış kadar kalori harcıyor. Haliyle biz de fiyatı buna göre belirliyoruz.
Sektörde ünlü insanlar tanıyor musun?
Oo, çok. Mesela bu YouTuber'ların çoğu en az ayda 2 kere uğrar bize. Çuvalla para
Oha lan. Oh. Yok daha neler ya. Tövbe estağfurullah.
kazanıyorlar. Yine de indirim istiyorlar. Onlar da az pezevenk değiller.
Mesleki olarak yaşadığın en tuhaf olay ne?
Yine YouTuber bir arkadaşımızın bizi ziyaret ettiği bir gün odadan küfürleşme sesleri gelmeye başladı.
Aga.
Dedim acaba ne yapıyor? Challenge videosu falan mı çekiyor? Slime mı yapıyor? Bizde de kamera olayları yasak. Hemen daldım odaya. Dedim bu küfürleşmeler de ne böyle? Tokatlamak serbest. Küfür mü yasak? RTÜK müsün sen dedi bana.
Mantıklı.
Bayağı tuhafıma giden bir olaydır.
Mesleki deformasyona uğradığını düşünüyor musun?
Tabii ki. İnsanlara bakış açım değişti. Herkes sanki üzerinde fiyat etiketiyle dolaşıyormuş gibi hissediyorum.
Hiç başka meslek yapmayı düşündünüz mü?
Eğer pezevenk olmasaydım kesin orospu olurdum. Bu
<laughs>
sektörden kopmam mümkün değil.
Güzelmiş abi, güzelmiş, güzelmiş, güzelmiş. Süpermiş. Bayağı bir şey var bunun ya. Yok aslında bayağı da yok. Ama var yani. Yine de var. Ama yok. Var ya, var var var. Dünyanın en iyi dedektifi 2. Dünyanın en iyi dedektif serisi. Benim uykum geldi la. Abi evde yemek tarifleri senin adında video attı baksana. Lan yok saçmalama ya. Öyle bir şey mi olur ya? Ciddi misin sen? Yapmamıştır ya. Ana. Harbi atmış lan. Dur ben abonelikten çıkmıştım arkadaşlar, çaktırmayın. Tekrardan abone olayım da bari ayıp olmasın. Arkadaşlar şimdi olayı anlatıyorum size. Ben bunu izlemesem olmaz. <laughs> Arkadaşlar olayı anlatıyorum size. <laughs> Susun lan siz. Dün bir tane tost videosu izledim.